Aman benim sinüzitim var dendiğinde ilk tavsiye edilen bitki nedir? Ürü değil, acı kavun. <laughs> Acı kavun, eşek hıyarı, Ebu Cehil karpuzu falan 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 bir sürü ismi var. Böyle patladığında içinden çekirdeklerini de çıkartıyor. Şu suyunu buruna damlatıyorlar ve sinüzit tedavisinde kullanılıyor. Fakat bunun kan grubuna göre e, kullanım dozajı çok önemli. Bunu herkes kafasına göre yapmasın. Birer damlayla başlayıp e, arttırarak gidilen bir tarifi var. Bir de çok önemli olan bir şey var. Bak burada patlamış çekirdek çıkmış. Şu çekirdekleri bunun ölümcül olur. Ben bunu bir tavsiye videosu olarak değil, dikkat çekme amaçlı paylaşıyorum. Dikkat edin, bakın bu siyah tohumlar öldürücüdür. Çok zehirlidir. Kendi suyu o kadar zehirli olmasa da, dozajını ayarladıktan sonra zehirli olmasa da, ama içinden çıkan bu çekirdekler, o ilk patlama anında fışkıran çekirdekler dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi bu bitkinin sadece meyvesi sinüzit için mi kullanılıyor? Hayır. Yaprakları da kullanılıyor, kökü de kullanılıyor. Birçok rahatsızlıkta faydası var. Fil hastalığında dahi yapraklarından yapılan bir terkip kullanılabiliyor. Şimdi ben size bunun kökünü göstereceğim. Kökü nasıl kazılır, nasıl toplanılır, neye benzer onu göstereceğim. Kökü karaciğer kaynaklı hastalıklarda, basur hastalığında çok etkili oluyor. Şimdi bu böyle sarmaşık gibi uzanan bir bitki. Kökü de yumru kök cinsinden, çok uzun yıllar e, olduğu yerde kalır ve devamlı büyür. Şimdi bunun önce bitkinin merkezini buluyoruz. Bu bitkinin merkezi burası. Bak mesela şu yapraklara bak, sarmaşık gibi sarmış, yayılmış. Oo, ta nerelere kadar gitmiş bak Allah aşkına. Şuna bak. Evet. Bak mesela buradaki bitkinin kökü hemen yukarıdan belli oldu. Şimdi bakın. Meyilli arazide, tamam, buradan başlayalım. Bakın meyilli arazide kök nasıl daha kolay kazılıyor. Bu belki beş altı yıllık bir kök. iki bin sekizden beri ben bu kökü kazarım. Hastalıklarda kullanırım. Yaptığım terkiplerde vardır. Tabii burada dozaj çok önemli. Gelişi güzel kullanmak zararlı olabilir. Aşağıya doğru daha ne kadar uzanıyor ya. Subhanallah. Evet. Allah Teala ne nimetler yaratmış. Bizim istifademize sunmuş. Daha ne bitkiler var ya bilmediğimiz, faydasını bilmediğimiz, tanımadığımız, keşfedilmeyi bekleyen.
Başka coğrafyalarda, farklı ülkelerde insanların kullandığı neler var neler. Bu kök daha aşağıya doğru gider. Ama benim kazma alanımı genişletmem gerekiyor. Ya da burada sonlandırmam gerekiyor artık. Bak şimdi. Evet. Bu benim daha alabildiğim. Bu kök en az şöyle şu kadar daha vardır. En son noktasına kadar bakarsan vardır ama kazamayız. Bu da işimize yarar bizim. Yıkayacağız. Kabuklarını soyacağız. İnce ince doğrayacağız. Gölgede kurutacağız. Daha sonra öğütüp un haline getirip rahatsızlıklarda, hastalıkların e, tedavisi için yapacağımız formüllerde kullanacağız. Acı kavun da bu şekilde. Ben Ender Lokman. Beni takipte kalın, sağlıcakla kalın.